Yeni videoma hoş geldiniz. Hafta içinde ABD'den çok önemli veriler geldi. Bugün itibariyle de istihdam verileriyle bu verileri sonlandırmaktayız. Özellikle 16.30'da gelecek tarım dışı istihdam verileriyle haftayı noktalayacağız ve özellikle altını çizerek söylüyorum. Fed'in en çok önem verdiği konulardan ve verilerden bir tanesi bu istihdam verileri. Bu verileri video içerisinde değerlendireceğim. Avrupa tarafına geçeceğiz. Burada regüle edilmiş bir şekilde stablecoin çıkartılmış vaziyette, bunu değerlendireceğiz. Yine MicroStrategy'nin Bitcoin ile ilgili yapmış olduğu açıklamalar var. Son zamanlarda çok ciddi zararlar ortaya çıkarttı MicroStrategy Bitcoin yatırımında. Fakat konuyla ilgili önemli açıklamalar var. Bunları değerlendireceğiz. Hindistan tarafına geçip burada halihazırda kripto paralarla ilgili bulunan regülasyonların üzerine ek regülasyonlar getirilerek özellikle bir caydırıcılık ortaya çıkarılmak isteniyor. Bunu değerlendireceğiz. ABD'li milyarder Munger'ın kripto paraların yasaklanması ile ilgili söylemleri var. Bunu tiye alan söylemler var. Bu içerikleri gözden geçireceğiz. Yine kripto paralar adına çok önemli bir ayak olan Silvergate Bankası'na ABD Adalet Bakanlığı tarafından bir soruşturma başlatılmış vaziyette. Burada bir köprü görevi gören Silvergate Bankası kripto paralar adına ciddi sonuçlar da ortaya çıkarabilir. Bunu değerlendireceğiz. Son olarak dolar endeksi, Nasdaq, S&P 500, Bitcoin, Ethereum ve Cardano projelerinin grafiklerini inceleyerek videomuzu sonlandıracağız. İsterseniz hızlı bir şekilde geçelim videomuzun içeriğine. Hafta içerisinde ABD tarafından oldukça önemli veriler açıklandı. Bu veriler içerisinde tabii ki en önemlisi ABD'nin ve FOMC'nin vermiş olduğu faiz kararıydı. 25 bazlık bir faiz kararı verildi beklenildiği gibi ve piyasalar özellikle Powell'ın konuşmasına odaklandı. Powell enflasyonun düşme meyline girmiş olduğunu söyledi. Ancak 2023 yılı içerisinde herhangi bir faiz indirimi yapmayacaklarının da altını çizmiş oldu. Fakat piyasalar daha çok enflasyonun düşüşüne yönelik söylemiş olduğu verileri baz alarak yükselişine devam etti. Özellikle Nasdaq, S&P 500 gibi altın gibi paritelerde ciddi direnç kırılımları, breakoutlar gördük ve önemli bölgelere kadar gelmiş vaziyetteler. Bunların zaten teknik grafiğine birazdan bakacağız. Bu verilerin dışında baktığınız zaman istihdam verilerini en önemli bir şekilde baz aldığını FOMC'nin, Powell'ın görüyoruz. Özellikle bugün açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruların beklentilerin altında gelerek, normalde beklentiler 186 bin iken 183 bin gibi bir veri gelmiş vaziyette ve bu da aslında FOMC, Fed tarafından istenen bir durum değil. Çünkü istihdam verilerinin güçlü geldiği anlamını taşıyor buradaki veri ve FOMC, Fed tarafı Yani ABD Merkez Bankası tarafı istihdam verilerinin güçlü gelmesini istemiyor. Neden? Çünkü istihdam verileri güçlü gelirse maaşlar da hali hazırda yukarıya doğru gitmesinden kaynaklı harcamalar daha da fazla artacak ve harcamaların artmasıyla beraber de enflasyonun yukarıya doğru tekrardan gidişini gösterecek bu veri. Bundan kaynaklı ABD istihdamın geriye doğru birazcık çekilmesini istiyor. Yani negatif bir veri olarak buradaki istihdam verisini yazabiliriz. Perşembe günü açıklanan bu veriyi. Yine bugün içerisinde saat 16.30 seviyelerinde tarım dışı istihdam verileri gelecek ve bu verilerde de beklenti şu an için 223.000 seviyelerinde. Olası beklenti altında bir durumla karşı karşıya kalırsak yine hem kripto paralar hem hisseler, ABD hisseleri vesaire bundan olumsuz bir şekilde kuvvetle muhtemel etkilenecektir. Çünkü işsizlik oranının istedikleri gibi azalmadığını gören Fed, enflasyonu düşürebilmek adına faiz artırımı konusunda birazcık daha kararlı olacaktır. Belki beklenen 25 bazın üzerine 1.25 baz daha ekleme gayreti içerisine girebilir. Bu bakımdan verileri önemli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. 2023 yılı içerisinde regülasyonların hız kesmeden devam ettiğini ve onaylanma içerisine girdiğini görmekteyiz. Son olarak Avrupa tarafında Finlandiya merkezli bir kuruluşun Euro'ya endeksli bir dijital kripto para birimi stablecoin çıkardığını görmekteyiz. Özellikle stablecoin'lerle ilgili yapılan regülasyonların kripto paralar için hayati olduğunu söylemem lazım. Hem sektörde daha derin bir şekilde kalabilmek hem de ciddi yükselişlere adım atabilmek adına stablecoin'lerin bir şekilde regüle edilmesi gerekiyor. Son zamanlarda yaşanan çöküşlerin çoğu %90'ından fazlası tamamen stablecoin'lerle ilgili yapılan yanlış senaryolardan kaynaklanmış vaziyette. Bu senaryoların önüne geçebilirsek regülasyonlarla beraber kripto paralar adım adım hedefe çok daha kaliteli bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde ilerleyecektir. MicroStrategy 2022'nin 4. çeyreği ile ilgili raporlarını yayınlamış vaziyette ve burada özellikle 1,28 milyar dolarlık Bitcoin kaynaklı bir kayıptan söz ediliyor. Yani ciddi bir zarar söz konusu Bitcoin'den kaynaklı. Buna rağmen stratejilerini değiştirmeyeceklerini de dile getirmiş vaziyetteler. Hatta Bitcoin rezervlerini 132.500'e kadar yükselttiklerini de dile getiriyorlar. Hatta peyderpey Bitcoin'leri de almaya devam edeceklerini MicroStrategy dile getirmiş vaziyette. Hindistan Maliye Bakanı kripto paralara yönelik baskısını artırmaya devam ediyor. Bildiğiniz üzere halihazırda zaten kazançlardan %30'luk bir vergi istiyor kripto paralardan Hindistan hükümeti. Buraya bakıldığında sadece %30'da değil %40'a bunun diğer vergilerle beraber yaklaştığını görmekteyiz. Hindistan hükümetine baktığınızda bunun yetersiz olduğunu hala görüyoruz ki Maliye Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalarda kripto paralara daha katı uygulamalar getireceğini görmekteyiz. Aslında burada bir kılıf da uydurmuş vaziyetteler. Yasa dışı uygulamaların önüne geçilebilmek adına bu katı uygulamaları getireceğiz deniyor. Ben neden buna kılıf diyorum? Çünkü samimi bulmuyorum. Samimi olsalardı %30'luk bir vergi getirmemiş olurlardı arkadaşlar. Daha çok önünü açabilme, daha çok proje çıkartabilme odaklı olurlardı. Fakat görüldüğü üzere tamamen art niyetli yaklaşımlarla kripto paraların önünü kesmeye çalışıyorlar. 99 yaşındaki ABD'li milyarder Munger'in yapmış olduğu açıklamalar var. Bitcoin ve kripto paraların tamamen bir kumardan ibaret olduğunu ve bunların bir an önce yasaklanması gerektiği ile ilgili yapmış olduğu açıklamalar bunlar ve ABD'li yetkilileri bir an önce konuyla alakalı bir şeyler yapması gerektiğiyle ilgili uyarılar yapıyor kendisi. Konuyla ilgili birçok kesimden de kendisine tepki gelmiş vaziyette. Bizim düşüncelerimiz de şu şekilde. Özellikle arkadaşlar bu tarz yaşı epey ilerlemiş ve sağlam şeylere yatırım yapmayı düşünen, daha doğrusu garantici yatırım yapmayı düşünen kişilerden normalde beklenen açıklamalar bunlar. Blockchain teknolojisini ve kripto paraları çok fazla anlayabildiklerini de düşünmediğimiz için bu tarz sözleri söylemelerinde abesle iştigal olarak değerlendiriyoruz. Şunu da söylemem lazım. Benim düşüncem bu tarz isimlerin şirketlerinin peyderpey alttan kripto paralarla ilgili işlemler yaptığını düşünmekteyim. Şimdi önemli konulardan bir tanesi, bu haberi dikkatli bir şekilde dinleyin. ABD Adalet Bakanlığı ABD'de bulunan önemli bir kripto para bankası olan Silvergate ile alakalı soruşturma başlatmış vaziyette. Özellikle bu FTX ile alakalı dirsek temaslarının olduğu ve içerideki bu batış süreci ve dolandırılma süreci ile ilgili bazı ipuçlarının olabileceği ile ilgili yapmış olduğu bir soruşturma bu. Bu soruşturma neticesinde tabii ki kripto paralara, Bitcoin'e, belli başlı major projelere, major kuruluşlara elinin kolunun uzanabileceğini söylememiz lazım Silvergate'in. Bu bakımdan son zamanlarda dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi haline şu an için gelmiş vaziyette bana göre ve piyasayı aşağı doğru çekebilme potansiyelinin olduğunu da unutmayalım. Tabi bunları neden söylüyorum arkadaşlar? Kesinlikle düşüş bekliyorum veya düşüş olsun ben bunu istiyorum şeklinde bir düşüncem yok. Fakat piyasada olan biten kötü haberleri de bilelim ki buna bağlı hazırlıklarımızı da yapalım. Tamamen söylemek istediğim konu budur. Özellikle kısa vadeli spotta işlem yapıyorsanız bu tarz haberleri takip etmeniz ve stopsuz işlem yapmamanız kesinlikle şart. Şimdi grafikler tarafına geçtiğimiz zaman ABD dolar endeksi grafiğinde net bir destek görüntüsünde bulunduğunu söylememiz lazım. Bu desteğin ortalama 101 dolar seviyelerinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada bir alıcı buluyor endeks kendisine ve buranın kırılımı gerçekleşirse de özellikle aşağıda bulunan 99 seviyelerine kadar bir düşüş senaryosuyla karşı karşıya kalabilir dolar endeksi. Fakat bir tutunma gayreti içerisinde olduğunu tekrardan hatırlatmış olalım. Anlattığım grafikleri hepsini birbirine harmanlayarak değerlendirirseniz çok daha net bir veri elde edersiniz arkadaşlar. Geçiyorum Nasdaq grafiğine. Nasdaq grafiğinde çok net bir direnç görüntüsüne gelmiş vaziyetteyiz. Ben şuradaki kırılımdan sonra 14 Şubat'a kadar aslında buradaki dirence gidebiliriz düşüncesi içerisindeydim. Fakat bir gap de oluşturarak yukarıya doğru hızlı bir atak attı kendisi ve şu an için Fibonacci 382 seviyesi olan 12.400 dolar bantlarına kadar geldi. 12.200 dolar seviyelerinde şu an seyrediyor.
Direnç 12.400 dolar bantlarında arkadaşlar. Buradan bir geri çekilme yaşama ihtimali söz konusu. Çünkü zamanında önemli destek ve direnç bölgesi olarak çalışan bir bölge. Bu bölge yani önemli alıcılar ve önemli satıcılar bulunan bir bölgedir. Fakat şunu da söylemiş olalım. Bu bölgenin üzerinde birkaç günlük kapanışta görürsek direkt hedefleyeceğimiz bölgeler 13.150 dolar bantları da olacaktır. Fakat dolar endeksinin destekli olması ve Nasdaq'ın bu şekilde dirençli olması farklı senaryoların da ortaya çıkabileceğini söyler. Yani bir geri çekilme senaryosunun da ortaya çıkabileceğini söyler. Birazdan Bitcoin ve diğer grafiklere de baktığınız zaman burada ufak ufak haklar da vereceksiniz. Yine S&P 500'ün grafiğine geldiğimiz zaman birazcık daha olumlu bir grafik olduğunu söyleyebilirim. Aslında bütün grafikler olumlu fakat dolar endeksinin dışında burada dirençte değil anlamında olumlu söylemek istiyorum. Buradaki olumlu durum Fibonacci 0.5 seviyesinin üzerine atması, yani destek olarak 4158 dolar seviyelerinde olması, yani buranın altına sarkmadığı müddetçe hedefi S&P 500'ün yukarıda bulunan 4312 dolar bantları olacaktır. Buna göre hedeflerimizi, planlarımızı yapalım ve olur da buraya gelirse grafik arkadaşlar, bakın şöyle göstermiş olalım. Bu bölgede oldukça önemli bir supply bölge olacak. Yani önemli desteklerin, dirençlerin olduğu bölge ve buradan take profit yani kar alma senaryoları içerisinde artık girmemiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Fibonacci 618 seviyesi olmasından kaynaklı, yani buradan başlayan düşüşle buradaki dibin düzeltme seviyesi olmasından kaynaklı çok önemli bir take profit bölgesi olması gerekiyor. Bitcoin'i de buradaki grafiklerle harmanlayarak takip ederseniz çok daha sağlıklı veriler ve al-sat bölgeleri kesinlikle elde edersiniz. Şimdi geçiyorum Bitcoin'in grafiğine. Burada bir kanal görüntüsü ve birkaç veriden sizlere bahsetmek istiyorum. Twitter'dan da paylaştım. Bu arada takip etmeyenler için açıklamalar kısmında Twitter adresim mevcut. Oradan dilerseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin'de bir yükseliş yorgunluğu seziyorum. Bir momentum kaybı seziyorum. Bunu hangi verilere dayandırarak söylüyorum? Bakıldığı üzere öncelikle hacim mumlarında bir momentum kaybı söz konusu. Bunun haricinde RSI'de bir negatif uyumsuzluk, aşağı yönlü gidiş söz konusu ve de buradaki kanal bölgesi, bakınız iki tane kanal var. Aşağıdaki kanalın tepe bölgesine, direnç bölgesine gelmiş fiyat ve buraları oldukça zorlamasına rağmen bir türlü kıramamış. Yani dirençli olmasından kaynaklı ve diğer verilerden kaynaklı ve diğer özellikle işte dolar endeksinin destekli olması, Nasdaq ve S&P 500 gibi verilerin direnç bölgelerinde olmasından kaynaklı bir geri çekilme durumunun söz konusu olabileceğini düşünmekteyim. Buna bağlı olarak da ilk desteğimizin 23.000 dolar seviyelerinde olduğu, buranın kırılımı gerçekleşirse 22.500 ve sonrasında çok daha sağlıklı bir düzeltme seviyesinin olabileceği bölge 21.400 dolar seviyeleri olacağını söylemem lazım. Şunu da hatırlatayım net bir şekilde. Teknik kırılım burada gerçekleşirse, yani 21.400'lerin altına doğru bir sarkma olursa günlükte Bitcoin'in muhtemelen tekrardan aşağıdaki kutuyu değerlendirebilir 18.000 dolar bantlarını. Fakat yükselişin hala devam edebileceğini de buradan söylememiz lazım. Çok daha güvenli bir bölge neresi diye soracak olursanız arkadaşlar, bana kalırsa bu ikinci kanalın üst bölgesi, yani ortalama 24-25 bin dolar bantlarının üzerine doğru bir hareket gelmeli Bitcoin'de ve bu kanalı daha sonra kanal tepesini hedefleyecek şekilde takip ederiz. Fakat şu an için dirençli olmamızdan kaynaklı ve yorgunluk göstergeleri olmasından kaynaklı biraz daha dikkatli ve biraz daha yakın stoplu işlemler yapmamız gerekiyor uzun pozisyonlarımızda. Kısa pozisyonlarda da aynı şekilde yukarıya daha yakın stop yerleştirerek aşağıdaki hedefleri beklememiz gerekebilir. Son zamanlarda Ethereum'un dominansının birazcık daha Bitcoin'e bağlı olarak güçlü olmasını, momentumunun çok daha iyi olmasından kaynaklı direnç bölgesinde daha fazla tutunma gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz. Ethereum'un ve Fibonacci 618 seviyesi olan 1667 dolar bantlarını bir türlü geçemediğini görüyoruz ve burası önemli bir direnç bölgesi. Burayı geçememeye devam ettiği sürece öncelikle aşağıdaki destek olan 1550 dolar bantları ve buranın kırılımı da gerçekleşirse aşağıda bulunan 1350 dolar bantları hedef haline gelebilir. Düzeltme bazlı olarak makul seviyeler bunlardır. Özellikle aşağıda söylemiş olduğum 1350 dolar bantları önemli bir al bölgesi olarak çalışabilir. Direnç bölgesinin geçilmesi gerçekleşirse, yani yukarıya doğru bir sarkma görebilirsek Ethereum'da tekrar ilerideki hedeflere bakarız. Fakat şu an için çok pozitif verilerin olmadığını, Bitcoin ile beraber bir geri çekilme yaşama ihtimalinin olduğunu da söylememiz mümkündür. Geçiyorum Cardano'nun grafiğine. Cardano grafiğinde bir düşüş trendinin kırılımıyla beraber yukarıdaki direnç bölgesinin zorlandığını görmekteyiz ve çok önemli bir supply bölgesi şu an için hem destek bazlı olarak hem de direnç bazlı olarak yine aynı şekilde ciddi seviyelerde çalışmış bu bölge ve Fibonacci 382 seviyeleridir bu seviye. 0,411 dolar bantlarından bahsediyorum. Buranın kırılımı gerçekleşmediği sürece aşağı doğru düzeltme ihtimalinin her halükarda söz konusu olacağını ve en yakın destek bölgesinin 0,368 dolar bölgelerinde olacağını dile getirelim. Ve bir kamaya benzer de formasyon bulunuyor arkadaşlar. Yükselen kama formasyonu ile beraber aşağıda bulunan 0.32'leri falan hedefleme durumu da söz konusu. Bunu ifade edelim. Bu bölgeye gelmesi demek de zaten tekrardan düşen trendin içerisine girmesi anlamını taşır. Bir an önce yukarıya atması lazım ve bu 0.412 doların üzerine doğru bir atılım gerçekleştirirse de Fibo 0.5 ve 0.618 hedef seviyelerine doğru ilerleyecektir. Hızlı yükselişler olursa take profit'i muhtemelen 0.517 dolar bandına koymak en mantıklı hareket olacaktır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı şeyler aktarabilmişizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz hem videonun ön plana çıkması için hem de kanalıma destek açısından çok önemli arkadaşlar. Bu bakımdan şimdiden teşekkür ederim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.